Evet arkadaşlar, şimdi sizinle birlikte MrBeast'in son yüklediği videosunu izleyeceğiz. Bakalım bu çılgın yine neler yapmış.
Bu tanklar şu anda beş yüz bin doların üzerine füze yağdırmak üzere bekliyor. Ve parçalanmayan
Abi şaka mısın sen ya? Adam beş yüz bin doların üstüne takma ateş atacak.
Ananın rokkası.
her banknotu Blake'e vereceğim. Ama şanslısın, sana kredi kartımı vereceğim. Bu parayı şurada duran parana atacağımız füzelerden korumak için istediğin gibi harcayabilirsin.
Oh oh oh.
Ne istersem yapabilir miyim yani?
Yok amına.
Ne istersen ama ateşlemeden önce sadece yirmi dört saatim var.
O kadar da değil anasının cebi.
Ya metal lazım, hadi.
Tamam hadi millet. Ah, koşuyor. Videoya koşarak başlıyoruz. Tamam Blake, önce nereye?
Hurdalığa.
Blake'in ilk üç saati parasını korumak için bulabildiği her türlü metali almakla geçti. Tamam, burada metal var gibi. Bu otuz bin dolar harcamak anlamına gelse bile.
Bunu istiyorum, bunu da hepsi.
Tutmayın küçük enişteyi, salıverin gitsin. Yani buradaki bütün arabaları.
Oğlum orada arabalar ne yapacaksın ki sen?
Evet, konteynerlerinizden birini verebilir misiniz?
Arkaya geçelim.
Konteyner mi?
Evet, bu güzel. Paranın üstüne koyarsam bunlar işe yarar.
Buradaki her
Oğlum salak mısın sen ya? O konteynerler tutar mı lan? Tank ateş edecek oğlum, tank tank.
şeyi satın alması yetmezmiş gibi Blake aynı şeyi gittiğimiz diğer iki tedarikçide de yaptı.
Bugün alacağım her şeyi önümüzdeki on iki saat içinde göndermelisiniz.
on iki saat ne?
İki katını ödeyeceğim.
Tamam, hallederiz.
Bak gördünüz mü arkadaşlar? Paranın çözemeyeceği hiçbir şey yok bu hayatta.
Bir saniye, paramı saçarken pek hızlı. <laughs> on beş bin dolar.
Nasıl olsa beleş, ne olacak?
Malzemelerin teslim edilmesini beklerken paranın oraya geri döndük ve Blake bize stratejisinden bahsetti. Son bir saatini plan yapmakla geçirdin. Peki paranı tanklardan korumak için ne buldun?
İlk adım paranın üzerine bir nakliye konteyneri koyacağım.
Bu dahice bir fikir.
Ee,
İkinci adım dev su tankları.
Sence bu iyi bir fikir mi?
oğlum tank tank ya.
İyi fikir ama en iyisi değil. Üçüncü adım bu konteynerler tuğla, saman ve odunla dolu. Son olarak en güvendiğim şey planlı yerleştirilen arabalardan kale. İzlediğim son videoya göre o füzeler arabalara isabet edip başka yerlere sekecek.
Tabii geçen tabii geçen videodan izledin sen bunu.
Burada gördüğünüz her şeyi inşa ederse o kadar şaşıracağım ki.
Çaka. Çaka.
Hadi bakalım.
Bol şans. Ne yazık ki Blake'in malzemelerinin teslimatına daha dört saat vardı. O da iş için yardımcı olsunlar diye birkaç işçi tuttu.
Bir kale inşa ediyorum.
Tabii para beleş nasıl olsa.
Bu şeye atom bombası bile atsak paraya bir şey olmaz.
Yapıştır.
Burası adeta bir şantiye gibi olmuş.
Sektir lan.
Blake'in parasını koruma ihtimali çok da uzak görünmemeye başladı. Ama o beş yüz bin bu tanklardan kurtulsa bile, tanklar aslında Blake'in parasını savunmak zorunda kalacağı dört aşamadan sadece ilki. Bunu söylerken ciddiyim. Kalan aşamalar çok daha zorlu olacak.
Yok artık. Bu ne oğlum?
Blake ve ekibi parayı savunmak için bütün gece durmadan çalıştı. Ama güneş doğduğunda işleri hala bitmemişti.
Böyle devam. İşte bu.
Para orada, tanklar şurada. Bu araba neden burada?
Burası benim envanterim gibi işte.
Ne yani, onu parayla tankın arasına mı koydun?
Bana on dakika ver, o beyaz arabayı alayım.
Geri zekalı.
Hadi beş dakikan var.
Aa! Başka bir şey yapacak zamanım var mı ki?
Zaman doldu. Dur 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 dur. Zaman doldu. Bırak bırak onu. Uzaklaşın hadi. Blake, zaman sona erdi. Oldukça sağlam. Gidip tank ateşleyelim.
Yaklaşık yirmi beş saattir ayaktayım, bir şeyler inşa ediyorum sürekli. Şimdi bakıyorum da müthiş oldu ama sonra arkama dönüp bu beş canavarı görüyorum. Ve kullandıkları bu mermiler var.
Abi sen nasıl bir YouTuber'sın ya?
Bu kadar büyük olacaklarını bilmiyordum.
Bir konteyner buna engel olabilir mi?
Bu tankları nereden buluyorsun?
Umarım üçü olur. Çok kötü.
Pekala.
Adamlar zevk için yaptığı şeye bakın ya. Hepimiz aynı dünya, iyi dünyada yaşıyoruz. Vay anasını be. Ulan ne güzel YouTube be.
Vay koçum benim.
Ya vakit tamam, tankları yükleyin. Evet. Paranı hedef alan bu beş tank yirmi el ateş etmek üzere. Blake, ilk atışı yap. Çok toz kalktı.
Oo sekti.
<laughs> Yok artık.
Her yerde.
Çok iyi.
Bu tip ne böyle? Blake'in yüzüne bakın. Parasını koruyamayacak.
Evet, on dokuz atış daha var değil mi?
on dokuz atış daha var. Chandler ateş!
Bak o da çatıdan sekti.
Ha!
Aha üstünden. Oha mermiye bak.
Oh!
Gençler gördünüz mü mermiyi? Bak bak içinden.
Ha!
Bak nasıl dönüyor bak. Bak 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 bak.
Doktor bu ne?
Vay anasını.
Oh! Çok eğlenceliymiş.
Nasıl geliyor geçiyor.
Oh! İnanmıyorum.
<laughs> Baksana.
Şimdilik konteyner üzerinde sekiz delik var.
Evet, görüyorum. Evet.
Parasını koruyamayacak.
Sana nasıl hissettiğini sormak isterdim ama onun yerine atış yapabiliriz.
Bitsin bu çile.
beş atış.
Aa!
dört atış kaldı. üç atış kaldı.
Oha nasıl sekti.
Orada ne kadar var?
Aa, yarım.
iki atış daha.
Tabii.
Tabii ki Blake, sonuncuyu sen ateşleyeceksin.
Şeref duyarım.
Sonra da hiç paran...
Abi şunu gördünüz mü kopan parçayı?
Yarım.
İki atış daha.
Tabii.
Bak şurada bak.
Tabii ki Blake, sonuncuyu sen ateşleyeceksin.
Şeref duyarım.
Sonra da hiç paran kalmış mı bakacağız.
Hadi!
Ha, koşuyor. Ha, çok hızlı.
Ama nasıl koşuyor.
Hiç para var mı?
<laughs>
Bekle. Öylece duruyor.
Evet.
Oha lan.
Blake,
Oha. Hiçbir şey olmamış.
paran kurtulmuş gibi görünüyor.
Adamlar tankla ateş etti. Vallahi bravo.
Ekmeğimizdeyiz.
Çok sevindin ama bu dört aşamanın ilkiydi ve yirmi dört saat içinde bu para etrafında bu kanalda patlattığımız en büyük bombayı patlatacağız.
Aferin lan sana. Oha.
İşte
Elimle mi yoksa bir şeyle mi?
Kara köpek seni.
Güzel soru, hemen dönerim. Blake, sence o yeşil kasaların içinde ne var?
Bilmiyorum sanki.
Ben cevaplayayım. Burada ağzına kadar dinamitle dolu tam olarak yüz sandık var.
Bunu yapmana izin veriyorlar mı?
Bu yasal mı bilmiyorum. Biz YouTube tarihinin en büyük patlamalarından birini hazırlarken Blake de parasını nasıl koruyacağına dair strateji geliştiriyor.
Çok da umurumda.
İlk adım tutuşabilecek her şeyi buradan çıkarmalıyız. Ahşaba dair bir şey kalmayacak. İkinci adım su tankları. Üçüncü adım konteynerleri taşımaya karar verdim.
Evet, su daha mantıklı.
Onları diğer konteynerlerle birlikte yerleştireceğim. Son olarak duvarlar, çimento, tuğla, gerekirse araba.
Bu daha mantıklı.
Dinamit tanklardan çok daha kötü gibi.
Bu patlayan kasadan daha mı büyük?
Evet.
Onun içindeki her şey yok oldu.
Hadi ama.
Evet, kasayı yok etmişti.
İlk seferinde bu videoda iki yüz elli bin dolar kaybetmişti. Tekrarlayacak mıyız?
Sen de onu görüyorum.
Hayır.
Sen de onu görüyorum.
İkinci aşamaya on sekiz saat sonra geçeceğiz.
Yine kaybedeceğim.
Blake de işçilere hayatlarını değiştirecek bir konuşma yapıyor.
Senden bir <laughs> fıs olmaz.
Beyler, ilk günü atlattık.
Evet.
Evet.
Ve karar verdi. İşi
Boş. Yani bakalım.
tuttuğu işçiler planı gerçekleştiremedi.
Ve sadece altı saat kala.
Blake zayıf noktaları yedek parça, tuğla ve daha fazla arabayla kapatmaya başladı.
Burası iyi görünüyor, güzel. Okul servisinden geliyor. Servisi şu an durduğun yere bırakacağız.
Çocuklarla dolu değildir değil mi?
Minibüs bu.
Ben bunu mu sordum? Bu yepyeni Feastables çikolatamız.
Konuşma lan!
Yeni tat, yeni isim.
Lan!
Haydi reklama devam.
Dener misin?
Adamı delirtme!
Tabii.
Yolunda Ayşe.
Oh! Servisten bahsederken dikkat dağıtmak için bunu kullanıyorum.
Sen de bu işi biliyorsun.
Evet, dürüst olacağım. Bu diğer çikolatalardan daha iyi.
Hem de hepsinden.
Tabii tabii kesin öyle. Ulan var ya. Ulan ne muamelecisiniz siz var ya.
Gerçekten bir parça isteyen var mı millet?
Ah, çakallar
Yok.
Oh!
sizi çakallar.
Oh!
Oh!
Çektin değil mi? Daha gitmiyor. Bakın dur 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 durun. Kapat şunu, kapat. Güneş batıyor ve bu ateşleme cihazı al hadi.
Döküyorum.
Su tankı, dört nakliye konteyneri ve hepsi de beş yüz bin doları korumak için. Evet, zengin mi olacaksın, eve elin boş mu döneceksin? Hazırsan Blake.
Üç, iki, bir.
Patlat. Patlat.
Seni seviyorum anne.
Siktir. Oğlum bu ne lan? Oğlum yandı komple.
E şimdi sen nane yemedin mi?
Siktir lan.
Oo!
Oha.
İnanamıyorum. Şu çıkan alevlere bakın.
<laughs> Şunu söndürsek mi?
Söndürmeden önce biraz oyalayayım.
Oh.
Böyle biraz yavaşça
Koş!
Hop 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 hop.
Yangın
gitsen olur yani.
Hadi
söndürücüyü al.
Hadi.
hadi hadi hadi.
Bakalım yanıyor mu?
Aa, hayır.
Aa, şurası alev almış.
Oh, olamaz. Fena.
Aa, şuna dikkat et. Blake şuradan çıktı.
Ah! Parama dokunma.
Yangın ön tarafta devam ediyor. Blake kum torbalarıyla.
Ah!
Burası uygun gibi.
Lütfen küle dönmeyin, lütfen dönmeyin.
Ne görüyorsun? Ne olmuş?
Yeşil bir renk.
Siktir lan.
Yok artık.
Ulan şansa bak çocuktaki.
Evet bebeğim.
Hepsi olduğu gibi duruyor.
Evet.
Paranın üstü epey kirlenmiş ama yine de bir şey olmamış.
Vay anasını. Helal lan sana.
Biliyordum.
Vallahi bravo.
Blake, dört aşamadan ikincisini tamamlamış bulunuyorsun. Sıradaki aşamayı görmek ister misin?
Evet.
Bu ne lan? Oha.
Pekala Blake, üçüncü aşama için yapacağımız şey paranın üzerine gökyüzünden benzin dolu yanan arabalar bırakmak olacak.
Oh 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 oh.
Kaç araba olduğunu söyler misin?
Çok fazla.
Çok mu?
Hem de çok.
Kara köpek seni.
Şimdiye kadar karşılaştığı aşamaların en...
Oğlum arkadaki tipe bak, uzaylı gibi lan. Bak bak.
Kaç araba olduğunu söyler misin?
Çok fazla.
Çok mu?
Hem de çok.
Seri hırrıyım o nasıl kafa?
<laughs> Tövbe estağfurullah.
Şimdiye kadar karşılaştığı aşamaların en zoru bu olacak. Blake sadece gökyüzünden gelen saldırıya karşı değil, bariyerlerin çatlaklarından sızan, kolay tutuşan benzine karşı da amansız bir savaş verecek.
Oh oh benzin. Bu sefer o iş olmaz aga.
Arabaları bıraktıktan sonra bir sürprizim var. Kolay gelsin.
Pekala. Para dolu sandığın betonla doldurulmasını istiyorum.
O benzin onları yakar.
Şu duran konteyneri, onu paranın üstüne koyacağız.
Blake son birkaç günde çok çalıştı ve çok yoruldu. Hemen uyumaya gitti ve işin çoğunu ertesi güne bıraktı. Kendinden emin görünebilir ama kısa süre içinde bu meydan okumanın bu videolarda karşılaştığı her şeyden zor olduğunu görecek.
Onu alacak. Arabalar onun üzerine düşecek. Paranın üzerine değil.
Tamam, mantıklı mantıklı.
Konteyneri bir an önce en...
Konteyneri arabaların yönünü değiştirecek bir açıyla yerleştirmeye çalıştı. Bu destek için kütük kullanmak anlamına gelse de.
Oğlum oğlum sen harbi kütüksün lan.
Konteyneri hemen istediğim yere yerleştiremezsek muhtemelen
Oğlum benzin dökecek yakacak ya. Gerizekalı. Ulan o ilk onlar
Evet.
epey para kaybedeceğim.
yanacak zaten.
Oraya yerleştir.
Sen harbi salakmışsın. Sen o parayı kazanamazsın.
Başardık. Bu beni gerçekten iyi hissettirdi. Su tankını getirip tam buraya yerleştireceğiz.
Senden bir rektör olmaz.
Tuğlalarla dolduracağız ve elimizde... Ben buna... Evet.
Ev alev topları fırlatacağız.
Jimmy, milyonlarca şey geldi aklıma. Mancınık hariç başka malzemem yok.
<laughs> Oğlum sen nasıl bir fantezi dünya var Jimmy?
Kullanacak bir şeyim kalmadı.
Son bir saat boyunca Blake kalesinin zayıf noktalarını kapatmaya uğraştı.
Jimmy.
Daha gelmemişti ve doksan saniyesi kaldı.
Evet, başlıyoruz.
Her zamanki gibi Blake'le son düzlüğü dört. Biz arabaları üstüne bırakmadan önce parayı yangından korumak için her şeyi suyla ıslatıyor.
Islat ıslat. Adam benzin benzin dökeceğim yakacağım diyor. Sen su ıslat.
otuz saniye kaldı.
Geri zekalı.
Gerçekten bunun yangını durduracağını mı düşünüyorsun?
Evet, durduracak.
Harbi salak bu.
üç, iki, bir, bırak hadi.
<laughs> Ama yavşağa bak bak.
<laughs> Sırf bu yüzden bu aşamada sana merhamet etmeyeceğim. Kasıtlı yaptın.
Beklemiyordun sanki. O bakalım ne olacak.
Yak lan o paraları.
Şunun ne kadar yüksekte durduğuna bakın.
Kazanamazsın. Yak.
Bu mancınıkla fırlatacağımız, yanan beş ölüm topunun yanında para üzerine bırakacağımız beş alevli arabadan sadece ilki.
Oh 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 oh.
Hazır mısın?
Başlatsana hadi.
Ateşe verin.
Aa! Oo!
Oh, oh.
Ve bırakın.
Oh, yapma.
Aa, hayır,
Yok artık.
Oo,
Aa!
inanmıyorum.
inanmıyorum.
Yok artık.
<laughs>
Ohoho! Hayır, düşünce her şey yanmaya başladı.
Bak iyi o koydu düştü. Ah siktir.
Araba konteyner üzerinden yuvarlandı ama Blake'in destek için kullandığı tahta hızla alev aldı.
Allah taht geri zekalı. Bak tahtalar yandı işte.
Hayır, neler oluyor?
Ee,
Ne oluyor böyle?
koyarsan tahtayı alırsın böyle işte babayı.
Orada yanan şey ne Blake?
Seni geri zekalı seni.
Şu an, şu an ne diyeceğimi bilmiyorum.
Evet, konteynerinin üstünde ne vardı peki?
Orada tahta vardı. Uğursuzluk olmasın.
Mal ya. Harbi mal.
Tahtaya vur.
Tahta mı?
Vasatın üstü.
Ha, vur tahtaya.
Yanan araba atacağımızı biliyordun
Vasatın üstü diyorsun.
Vasatın üstü.
ama.
Onları kullanmam gerekiyordu.
Mal işte mal.
Neyse ki Blake parasının etrafını biriketle çevirmiş. Yani parasının halen daha yanmamış olma ihtimali oldukça yüksek.
Çevirsin olacak, üstü açık ya onun.
Ve bu videonun en müthiş kısmına henüz geçmeden ne sandınız? Sizlere Acorns'tan bahsedeceğim tabii.
Bu banka kartları sadece harcamanıza yardımcı olmak, o banka para değil.
Jimmy yine reklamlardasın Jimmy.
Zamanlarda paranız en sona karşı
Olduğunu hatırladım.
Evet, başlayalım.
çalışsın istiyorsanız acorns nokta com. Alevler gece boyunca yağmaya devam etti.
Oh oh.
Oo!
Bu alevler büyümeye devam etti. Blake'in parasına kavuşma ihtimali de bir o kadar azaldı.
Oh oh patlıyor.
Hayır, hayır, hayır.
Yangının sönmesi bir buçuk saatten fazla kütük var.
Gitti oğlum, yandı yandı.
Yanlışlıkla dev bir şenlik ateşi yaktı yani.
Yandı.
Kale yaptığını sanıyordu ama aslında fırın yapıyormuş.
Geri zekalı.
Yani betonun parayı korumuş olması hala mümkün.
Blake, bakalım ne olmuş?
Üstünde yok ki, etrafında var.
Bakalım bu kadar biriket paranı korudu mu yoksa yangın çok mu büyüktü? Aa, olamaz. Aa, hayır.
Al sana.
Oh.
Al sana para.
Oh.
Aa, bunlar mahvolmuş.
Dur, bekle.
Para kül olmuş. İçerisi bin derece. Durumu kabullenelim artık Blake. Para yandı.
Ah.
Gördüğünüz gibi paranın çoğu bu durumda.
Yine mağlubum.
Ah ulan Jimmy. Gelsene beni bulsana. Bak ben nasıl korurum o parayı. Sen yanlış insanları tercih ediyorsun. Ah Jimmy ah.
Bu seferki lazerden çok acıttı. En çok acıtan şey ise bir hiç uğruna çalışmış olmam.
Ya.
Evet, berbat.
Meydan okuma resmi olarak <laughs> bitti. Bitirmeden önce Blake, sana bir teklifim var. İki seçenek.
Arkadaşlar bu tarz videoların devam için lütfen beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. YouTube kanalımın adı BıyıkReis. TikTok kanalımın adı da BıyıkReis. Instagram kanalımın adı da BıyıkReis. Sizleri seviyorum. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız lütfen beni takip etmeye devam edin.